Evet, Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayetle ilgili soru var. Derste işlediğimiz ayet. Rabbimizin yapmış olduğu iyilik tanımına göre kafir olan, yani Allah'a inanmayan bir kişinin yapmış olduğu yardımlar iyilik olmuyor mu? Bu tanıma göre bir yardımın iyilik olabilmesi için iman etmek mi gerekiyor? İyilik olmayan şeylerden de sevap kazanılıyor mu? Mesela kafirlerin yaptığı yardımlar.
Şimdi kafirlerin yaptıkları yardımlar, e bunlar ahirette onları şeyden kurtaramayacak. Ayetin sonunda ulaike humul muttakun diyor. Kendilerini koruyanlar bunlardır diyor. Şimdi o koruma da çok kapsamlı, iman var, amel var, yardımlar var, her şey var. Dolayısıyla sadece tek taraflı bir şey olmaz. Yani şimdi size mesela bir örnek vereyim. Bir hanım eşinden bir şey istese, mesela diyelim ki işte bir başörtüsü istiyor. Ya basit bir şey olsun. Ya da çok beğendiği bir elbise var, şunu almak istiyorum dese. Şimdi adam <clears throat> o elbiseyi gidip alsa, getirse, böyle ambalajıyla atsa, al, başımın etlerini yiyordun dese. O elbiseyi aldı. O elbise o kadın için ne ifade eder? Giyer mi o elbiseyi? Bak çok istiyordu. Giyer mi hanımlar? Efendim? Zannetmiyorum. Yani giyenler çıkar ama genelde giymezler. Ama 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 şöyle yapsa, gitse o elbise değil de onun daha ucuzunu şeyini alsa, dese ki ya hanım kusura bakma sen bundan daha iyisine layıksın. O dediğinden daha fazlasına layıksın ama benim imkanlarım yok. Onun için ancak bunu alabildim dese o zaman niye? Çünkü kendisi insan yerine konmuş olur. Yani şimdi bunlar hep Cenab-ı Hakk'ın yarattığı kanunlardır. Siz Allahü Teala'yı Rab yerine koymadıktan sonra ne yaparsanız yapın. Evet.